Doğa. Ne yapıyorsun sen?
Nasıl ne yapıyorum?
Niye durduk yere anneme çıkıştın?
Durduk yere. Ayrıca çıkışmadım Fatih. Düşüncemi söyledim.
Söyleyebilirsin, tabii ki söyleyebilirsin ama düşünceni söylemenin de bir yolu var. Kadını azarlar gibi konuşamazsın.
Azarlamadım. Fatih sen annenin ne yaptığını anlamıyor musun? O odayı birlikte boyamamız ona dokundu.
Allah aşkına Doğa. Nesine dokunacak?
Fatih istemiyor. Annen kendi fikri dışında hiçbir şey istemiyor. Yok boya kokuyor dedi, onu dedi, bunu dedi, babanı yine etkiledi.
Uzatıyorsun hayatım, uzatıyorsun. Annemden özür dile, tatsızlık çıkmadan şu konu kapansın ya ne olabilir?
Ben özür dilenecek bir şey yapmadım.
Ama annem üzüldü.
Üzülmedi Fatih. Ya çok üzgünüm ama annen zaten hiçbir şeye üzülmüyor.
Ne ara sen benim annemin düşmanı oldun ya?
Düşüncemi söylemek ne zamandan beri düşmanlık oldu?
Karıcığım, ne olur annemden özür dilesen de bir tatsızlık olmasa. Ne olur ya. Kocan senden bir şey rica ediyor ya. Hadi kırma beni.
İyi Fatih. Tamam.
Teşekkür ederim. Hadi gel. Doğa seninle bir şey konuşacak.
Buyur kızım söyle. Pembe anne sizi kırdıysam özür dilerim. Ben yanlış anlaşıldım galiba.
Olsun yavrum. Hatanı anlaman da güzel.
Ben çıkıyorum.
Ben de geliyorum babacığım.
Hadi o zaman.
Sen ne yapacaksın?
Okula gideceğim. Bugün stajyerleri belli olacak.
Ne stajı?
Hayatım biz ilk tanıştığımızda da ben staj yapıyordum ya. Unuttun herhalde.
Neyse hayatım tamam, babamı bekletmeyeyim ben. Konuşuruz akşam.